Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın Seyran'ı Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz arkadaşı ile sahilde bisiklet bindi ve yepyeni karelerini Instagram hesabından paylaştı. Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen oldukça reytingli bir dizi. Bakalım bu cuma akşamı neler olacak? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgileri elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.